Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bu videoda son zamanlarda üzerinde beklenti çok yüksek olan ve olası bir boğa koşusunda Sui ve Aptos'un fiyatının nerelere çıkabileceğini, teknolojik olarak nasıl bir altyapıları var, iki ağın birbirine kıyasla performansları nelerdir, bunları inceleyeceğiz. Çayınızı kahvenizi alın, beraber kriptonun derinliklerine inelim. Aynı yazılım diline sahip ve neredeyse diğer metriklerle de hemen hemen aynı oranlara sahip iki proje. Kullandıkları yazılım dili Facebook'un Libra güncel haliyle Diem blok zinciri platformu için özel olarak geliştirilmişti. Sui ise Facebook ile yaşadıkları ayrılıktan sonra kuruldu. Move yazılım diline dönersek geliştirilme amacı özellikle finansal güvenlik ve doğruluk üzerine konuları ele alır. Solidity tabanlı zincirlere kıyasla geliştirilmesi ve değiştirilmesi daha kolaydır. Solidity üzerinde bir kontrat değiştirmek isterseniz bunun için sözleşmeyi ya yeniden dağıtmanız gerekir ya yumuşak çatal yani soft fork yapmanız gerekir ya da proxy sözleşmeler ile kullanmanız gerekir ki bu üç durumda karmaşık ve yorucu olabilir. Move'un sağladığı avantajlar ise bu üç durumu kullanmadan projelerin kendisine güncelleme ve geliştirmesine olanak tanır. Daha önceki videolarda bahsettiğimiz blockchain trilemma olarak bilinen çıkmazda ise bu durumda Move merkeziyetsizlikten biraz ödün vermek zorunda kalıyor. Dilin kullanımı ve kapasitesi hakkında yeterli bilgi edindiysek gelin diğer ağların performanslarına bakalım. Aptos günlük olarak mainnet'e geçtiği tarihten itibaren devamlı büyüyen bir kullanıcı oranına sahip. Sui ise Aptos'un aksine belli zamanlarda başlattığı çeşitli etkinlikler ile kullanıcı oranlarını belirli aralıklarla ciddi şekilde arttırmış ama aynı performansı etkinlik sonrası sürdürememiştir. TVL'e baktığımızda ise Sui rakibine ciddi bir fark atmış durumda. Neredeyse 3'e katlamış. Fakat bunun başlıca sebepleri var. İki coin de ayı döneminde lansman olduğu için henüz boğa görmemiş durumdalar. Sui ise piyasanın hareketlenmesi ve stake ile airdrop beklentilerinin artması üzerine fiyatını ETF haberi sonrasında 2'ye katlamış durumda. Bu durum üzerindeki likidite oranının ve artan kullanıcı sayısının katlanmasıyla beraber TVL oranında Aptos'u çok geride bırakmasına olanak sağladı. Aptos ise son zamanlarda kendi TVL miktarını hemen hemen 3'e katladı. Ama kripto ekosisteminde hala iki zincirde TVL konusunda oldukça yetersiz. Bununla beraber Sui Aptos'un şu an DEX hacimlerinde de önemli derecede geçmiş durumda. Fakat kendini kanıtlamış bir blok zinciri için halen 2A'da yetersiz istatistiklere sahip. Bu durum üzerindeki en önemli etki üzerindeki uygulamalardır. Şu an iki blok zincirinde de wallet ve IP çözümleri gibi çözümleri saymaz. Ayrıca TVL'i düşük projeleri de çıkartırsak elimizde elle tutulur 10-20 arasında bir proje kalıyor. Blok zinciri için kötü bir durum gibi gözükse de henüz Move dilinin tam kapasitesi anlaşılmadığından ve Move dilini geliştirmek için yeterli donanıma sahip geliştirici olmamasından kaynaklı bir durum. İleride dilin daha fazla benimsenmesi ve geliştiricilerin daha fazla ekosisteme katılmasıyla beraber negatif gibi görünen tablo pozitife dönebilir. Yatırımcılar için en önemli nokta olan token ekonomisine geçelim. Aptos rakibine nazaran sınırsız bir arza sahip. Ancak bu özellik sınırsız bir şekilde token basacakları anlamına gelmiyor. Şu anda dolaşımda 337 milyon Aptos bulunurken bu değeriyle 3 milyarlık bir market cap'e sahip. 1.1 milyar Sui ile Sui toplamda 1.7 milyar dolarlık bir market cap'e sahip. Ancak kilit açılımlarına geldiğimizde Sui önümüzdeki Nisan ayında keskin bir şekilde arzının neredeyse iki katından fazlaya çıkartacak şekilde kilit açılımına sahip. Bu da şu anki fiyatı temel aldığımızda neredeyse yarı yarıya değer kaybı yaşayabilir demek. Uzun vadeli olarak ele alırsak ve halving sonrası bir boğa koşusu olursa bu koşudan faydalanmak için ekosistemlerini ciddi ölçüde arttırmaları gerekiyor. Bu koşulları da karşılayabilirler ise Aptos'un 50 dolara yakın bir potansiyeli olabilir. Sui ise yaklaşık 4 milyara yakın dolaşımdaki arzı ile beraber şu anki fiyatından yaklaşık 8 dolara kadar çıkabilecek bir potansiyeli var. Bu rakamlar tamamen tahmine, diğer zincirlerin geçmiş aktivitelerine ve oluşabilecek potansiyellere dayalı olup kesinlikle yatırım tavsiyesi içermemektedir. Bu sebeple kendi araştırmanızı iyi yapmalı ve bu metriklerin sizler için ne anlam ifade ettiğini iyi okumanız gerekiyor. Gelişmeleri takip edip örneğin Aptos'un Alibaba Cloud ile sağlamış olduğu ortaklığı ve ayrıca yapay zeka ile geliştirme çalışmaları gibi faktörleri de projelere yatırım yapmadan önce kontrol etmeniz gerekiyor. Henüz Sui üzerinde önemli derecede etkili haberler bulunmuyor. Bu nedenle ileride Sui veya Aptos attığı adımlar ile rakibinin önüne veya gerisine geçebilir. Bu da fiyatı olumlu veya olumsuz etkileyecektir. Bu iki proje için siz hangisinin daha iyi olduğunu düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ben Uzman Kripto ekibinden Arda. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.